<laughs>
Az insana hizmet ediyordum. Bir sen eksiktin, tam oldu.
Bana bir şey mi dedin kuşum?
Ee, neşeniz dedim. Neşenize sağlık. Ne güzel gülüyorsunuz öyle içli içli.
Bir denem ben hep böyleyim. İyiye de kötüye de güler geçerim. Hani ne derler? Pozitif enerji.
Tabii vaktin olunca pozitif enerji. Normal.
Hı.
İyi akşamlar.
Ha, tam zamanda geldin. Elini yıka, şu çantanı çıkar. Sofraya yardım et hadi.
Ya bir müsaade etsen, bir kolay gelsin desem. Belki kendiliğimden teklif edeceğim zaten.
Bana lafa bile yapma Hazal. Misafirimiz var kızım.
Misafirimiz
Hı? Şermin abla. Cemile ablanın best friend'i. Ankara'dan geldi.
öyle mi? Hoş geldiniz.
Hoş buldum güzelim. Sen Muhsin'in kızı Feraye'sin öyle mi?
Yok, bu Feraye'nin best friend'i Hazal. Bizle yaşıyor, biraz karışık.
Aa ne güzel. Ne derler? Gençlerle yaşayanlar genç kalır.
Hmm. Ay bu arada ben telefonumu mu unuttum acaba bir yerde ya? Sanki yok vallahi ben bir gidip bakayım ona.
Hı, git bir bak aynen. İş yap dedim ya, bak hemen kaçtı görüyor musun? Eli ağır zaten bunun. Aman buna söyleyene kadar kendim yaparım. Neyse ben gideyim bari sofrayı biri kursun değil mi? Çünkü <laughs> akşam yemeği yememiz gerekiyor yani bir noktada.
E tabii kolay gelsin hadi.
Sağ ol.
Şişt. Hayır olsun, ne oldu?
Şermin geldi.
Şermin?
Okan Cemile'nin arkadaşı.
Ha. E, tek bir telefonla arayınca bu atlayıp geldi mi hemen?
Aynen. Kesin bir şey var. Az kaldı Cemile'nin ipini çekeceğiz bence.
Hani Bora döndü. Artık ne önemi var ki? Toplu katliama adım adım gidiyoruz vallahi. Sendeki bu pozitiflik de benim çok hoşuma gidiyor yani.
Eksi bir Okan. Eksi bir. En azından Cemile'den kurtuluruz. Dolayısıyla Aleyna'dan Yaman biraz rahatlar. Bak o kadın boşu boşuna gelmedi buraya. Kesin sırlı bir durum var aralarında.
İyi o zaman. O iş sende.
Aynen ben de. Hadi görev beni bekler.
Gitme ya öyle. Hemen. Otur biraz daha.
Okan annen görecek şimdi bir laf edecek.
Yok. Yok görmez o. Ya az da otur işte. Şöyle beş dakika kalsam yeter bana.
Tamam.